Allah tebrik ederim Ayfer. 12'den vurmuşsun. Rıfkı, yıkıl karşımdan. Defol gözüm görmesin seni. Defol, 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 defol. Ayfer ne olursun dinle beni. Bak durum bildiğin gibi değil. Ne olur Ayfer. Yo Ayfer değil. Ayfer Hoca diyeceksin. Bu samimiyet nereden geliyor anlamıyorum doğrusu. Yapma böyle ne olur. Zaten üzgünüm. Daha çok üzme beni ya. Ayfer Hoca diyeceksin. Ama kabahat bende. Nasıl inandım ben sana? Nasıl güvendim? Aa, Ayfer ne olur bak izin ver bir konuşayım. Ne konuşacaksın sen ya ha? Ne konuşacaksın sen daha? Ne yüzle benimle konuşacaksın? Utanmadan sevgilinle tanışmaya götürdün beni. Pardon, nişanlınla. Değil ya sevgilim değil. Ya nişanlım hiç değil. Gerçekten izin ver bir anlatayım. Bak gerçekler senin bildiğin gibi değil. Aslında olaylar çok farklı. Kızgın, çık git. Çık git. Sana vereceğim cezayı bekle. Cezası ya. Yapmayın hocam. Beni dinlersin ya da buradan bir yere ayrılmam. Öyle mi? <laughs> sen bu kadar sözün nerisin işte Rıfkı. Ya yani ne yapayım canım, durayım da orada alnımın pekmezini mi akıtsaydın yani? Hem ben, ben senin için yaptım canım, bilirim seni kan tutar, dayanamazsın şimdi. Saçma sapan konuşma Rıfkı, saçma sapan konuşma çık git, yoksa gerçekten akıtacağım o alnının pekmezini. Ya ne olur Ayfer bir dinle anlatayım her şeyi ya, lütfen. Ya, aldattın, aldattın sen beni Rıfkı. De... Allah'ım. Neden bunlar benim başıma geldi? Çünkü çok iyi bir insanım ben. Yo, aptallığımdan, toyluğundan geldi. yapma ya, Ayfer, ne aldatmasın. Ne, ne şeyi lütfen bir dinle ya. Bu genç yaşımda. Gencim, çok teşekkür ediyorum. Allah'ım aşırı güzelim. Kariyer sahibiyim. Ya. Ama benim bahtım kara, bahtım. Mafer, ne olur, bak ne olur bir dinle. Yazıklar olsun sana. Sana yazıklar olsun Rıfkı. Nasıl da inandırdın beni o tatlı sözlerine. O Brad Pitt, Tom Cruise maskeleriyle. Nasıl da kandırdın beni. Ama ne oldu biliyor musun? Maske düştü ve işte gördüm senin gerçek yüzünü. Ya Ayfer aa, ne oldu bak. Ah ben bıldırcın gibi kadındım. Tuzağa düşürdün beni. Sapanla avlar gibi kırdın kanadımı. Artık yaralı bir kuşum. <laughs> Ayfer yapma bak. Evet yaralıyım ama iyileşeceğim. Yeniden kanatlanıp uçacağım ve sen sadece uzaktan bakacaksın bana. Ama ben uzaktan bakarsam göremem ki, yokum ben. <laughs> Rıfkı, lütfen çekil git karşımdan gözüm görmesin seni. <gülüyor> <gülüyor> Merhaba hocam. Madem beni dinlemiyorsunuz, bari şu Garip'i dinleyin. Garip mi? Garip de kim? Tanıştırayım hocam. Garip. <laughs> Garipçim, Ayfer hoca. Ayfer hoca, Garip. Hadi anlat, Garip. Ayfer hocam. Yani.. Yani Rıfkı hocayı gerçekten yanlış anladınız. O size çok değer veriyor aslında. Ee, yani bırakın da bir anlatayım ben, ha? olur mu yani? İyi madem, biraz daha anlatın. Ama lütfen kısa kesin. Hı, hmm. ee, şöyle otursak hocam, olur mu yani? Otursak, otursak. <laughs> Birazcık şey, olur hocam? Ha, işte böyle. Anlayacağın yine kabak benim başıma patladı işte. Yani... Boşu boşuna günahını mı aldım ben seni? Biraz öyle oldu. Yoksa yani benim gözüm senden başkasını görür mü Ayfer'im? Görmez mi? Görmez tabii ya. Sen benim için dünyanın sekizinci harikasısın. Seni affederim Rafika. Ama bir şartla. Ee, nedir? Söyle ne istersen. Şu kardeşinin eski sevgilisi neydi onun adı? Deniz. Heh. Bakıyorum da nasıl hafızana kazınmış. Şak diye yapıştırdın helal. Her neyse. O kızı alıyorsun, annene götürüyorsun ve bütün gerçekleri anlatıyorsunuz. Ancak böyle affederim seni. Ya tamam da niye şimdi anneme anlatıyoruz her şeyi ya? Allah Allah, bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Annen senin o kızla evleneceğini zannediyor. Gerçekleri bilmesi lazım. Kabul, tamam. Gidip her şeyi anlatacağım, söz bitmedi. Gerçekleri anlatırken bir taraftan da video kaydı alacaksın ve bana yollayacaksın. Ancak o şekilde affederim seni. Tamam Ayferim tamam. Sen nasıl istersen yapacağım. Evet Mehmet Ali. Sana bomba gibi bir haberim var. Abi nedir? Lütfen kötü bir haber olmasın. Benim kalbim kötü bir haber duymayı kaldıramayacak artık. Benim için çok güzel bir şey kardeşim. Aradığınız kişi şu an sadece kendiyle ilgili iyi haberlerle ilgileniyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. Dur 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 kapatma hemen ya. Senin için iyi mi kötü mü bilemiyorum tabii. Abicim ne olur söyle söyleyeceksen ne oldu? Söylüyorum. Hazır mısın? Hı. Allah Abi Allah ısrar Allah Allah etme. Allah aşkına ısrar etme. Olmaz. Hayatta olmaz. Bak Ayfer beni tek şartla affedecek mi? tamam mı? Deniz'in numarasını ver. Annemle görüştürmem lazım ya. Abicim asla olmaz. Asla. Bir de anneme Deniz'in ilk aşkı olduğunu söyleyeceksin. Oldu. Kullanma o kelimeyi. Kullanma. <laughs> ne deli, deli, abartma ya. Ta zamanından kalma bir şey. Aslı buna ne der ki? Ya abi anlamıyor musun sen ya? Ben yalan söyledim, yalan. Asıl mesele bu. İlk aşkım sensin dedim. Allah Allah. Şimdi ben Deniz'den kurtulmuşken tekrar onu hayatıma sokamam abi. Deniz'i unut. Bitti gitti Deniz. Yok. Allah Allah. Ya Aslı yengem senin nasıl bir yalancı olduğunu öğrenmesin diye ben kendimi hiç düşünmeden ateşe attım. Yuvan mı kuruyordu kalsın be? Ya, kaç kere söyleyeceğim. Senin bir yuvan yok. Senin yuvan yok. Bir çıldır Gidiyorsun adam sen. Senin yuvan yok. Yuvası olan ve dağılmak üzere olan benim. Ya Aslı görmeyecek. Anneme götüreceğim sadece Deniz'i. Yani ilk aşkını. Kullanma o kelimeyi. Deniz'i anneme götürüp gerçekleri falan anlattıramazsın abi. Unut bunu. Annem Aslı'ya söyler. Deniz artık bizim evin yakınlarından bile geçemez abiciğim. sıra vardı. Beklettim kusura bakma. Ya önemli değil ya. Zaten tek tek alıyorlar ya içeri. Ondan yani sorun yok. telefonda da burada olmuşum. Arayan soran oldu mu abi? hiç. Çalmadı bile. Evet. Ne diyorduk? Ne? Ha, abi. Bana kırılmamana o kadar sevindim ki yani. Şimdi ben Deniz'i eve tekrar götürüp de risk almak istemiyorum. Riskli. Anladım anladım. Ya yani bunlar aslıyla karşılaşacak diye benim ödüm kopuyor abi. Tamam tamam haklısın. Ben de zaten sonra bir düşündüm. Deniz'in tekrar eve gelmesi olmaz ya. Yani. Şimdi ben bir şekilde Ayfer'le konuşur, ikna ederim onu. Merak etme sen. Sağ ol abi. Bana bak. Sen şimdi bu Deniz'den tamamen kurtuldun mu? Tamamen. Deniz'iydi, yıllıydı. Tamamen kurtulduk abi. Şimdi bir şu taşınma işi kaldı. Ondan da kurtulursak huzurlu bir şekilde uyuyacağım artık. Hadi inşallah. Denizciğim ya, şu senin eve giren hırsızları bulabildin mi polisler? Yok ne yazık ki bulamadılar henüz. Ay keşke şu yıllık bulunsa bari. Hah ben de ona üzülüyorum zaten. Şimdi arkadaşlarıma sorduruyorum Aslı. Eğer onlardan bulabilirsem fotokopisini çektireceğim. Ha işte bu çok iyi fikir. Dur ben de şu Kerami babama bir daha söyleyeyim. Kesin buldurur o. Yapar mısın gerçekten? Aa tabii konuşurum ne demek? Ay çok teşekkür ederim. Aşk olsun canım benim. Aa lafım olur.